Oyun Muhabbetleri 2. Bölüm.
Yani bence bir oyunda olmazsa olmaz hikaye. Grafik her zaman ikinci planda. Ben bunu videolarımda da söylüyorum. Cem de bana katılıyor şimdi. Diyor ki hikaye diyor en büyük kısım. Peki Ömer, senin için bir oyunda olması gereken hikaye mi, grafik mi yoksa farklı bir şey mi?
Yani şimdi benim görüşüm şu. Hani ben retro grafikleri mesela Celeste falan çok severim ki Ömer'in de hani listelerin hani gelecek listelerin bazılarında göreceğiniz oyunlar böyle retro grafikli oyunlar.
Hı hı.
Hani bunlar hani düşük sistemde de benim tercihimdir. Ori'dir, işte Hollow Knight. Ben bunların görselleri severim. Çünkü bunlar düşük değil sanatsal tercihtir ama Resident Evil 8'e bakıyorum. Hani orman kısımlarını, ağaç kısımlarını yapmışlar. Aynı grafik motorunu kullanıyorlar diye biliyorum Bethesda hala. Ama 7'de uğraşılmamış ki uğraşmasına gerek yok. Başta bir 10 dakika görüyorsun, görmüyorsun. Hani ben buna da okey veriyorum.
Aynen.
Evet.
Ama hani giriş etkileyici olmalı ve bence bir oyundaki en önemli şey hani şeydir, hani oynanıştır. Çünkü hani ben çok gördüm.
Oynanış. Doğru.
BioShock'un senaryosu çok iyi diyorlar. Infinite. Ben BioShock oyunlarını oynadım. Ama BioShock Infinite senaryosunu anlatma konusunda dünyanın en kötü oyunlarından biri belki. Anlatamıyor. O güzel bir senaryoyu anlatamıyor ama oynanışı da hani zevkli olduğu için bir şekilde götürüyor oyun.
Evet. Oynayışı çok zevkli oyun.
Oyunların Resident Evil'ı direkt düpedüz şekilde oynarsanız anlamazsınız. O sağda solda bulduğumuz o notlar var ya, hikaye aslında oralarda gizli. Dikkat ettiniz mi?
Evet. Çoğu oyunda da öyle aslında.
Evet.
Evet.
Outlast'ta olsun, Resident Evil'da da olsun.
Outlast'ta da öyle, evet. Outlast'ta da. Genellikle korku oyunlarında bu şekilde şey
Ya işte
Aynen.
yapıyorlar, lanse ediyorlar.
korku oyunları için hak veriyorum da bazı oyunlar oluyor. Çok etrafa sarpıştırıyor ama mesela Witcher var. Witcher'da kağıtlarda da bir şeyler yazıyor. Last of Us'ta kağıtlarda da bir şey yazıyor. Hani şunu da biliyorsunuz, Resident Evil'ın en korkunç olmayan oyunları 5'te 6 derler herkes.
Evet.
5'te 6 çünkü yanında bir tane karakter var. Hani korkunç olacaksa bile olmuyor. Niye? Yanına destek veren bir karakter var sana.
Aynen.
Hani o yüzden öyle olduğunu düşünüyorum yani.
Yalnızlık hissi ayrı bir şey oyunlardaki. Evet. Korku.
Ya zaten hani hepimiz kabul edelim. Hangimiz korksak gidip yanımıza korku oyunu yanımıza biri alarak oynuyoruz. Bu bile en büyük şeydir yani.
Tabii canım yani.
Evet, ben hep Resident Evil oyunlarını kardeşimle oynadım.
Ben de 7'yi kardeşimle oynuyordum en son. Evet.
Benim kardeşim daha çok küçük.
<chuckles>
Şimdi diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuza geçelim.
Tabii ki.
E3'te yani yüzlerce oyun gösterildi belki de. Aralarından iyileri de vardı, berbatları da vardı. Ya berbat ötesileri de vardı. Ama heyecanlandıran oyunlar da vardı. Şimdi sıra sıra soracağım. İlk Cem'e soruyorum bu sefer. Cem, seni en çok heyecanlandıran oyun neydi E3'te?
Hı hı. Forza Horizon 5.
Evet.
Ya ben yarış oyunlarına bayılan biriyim. Üçü de oynadım.
Hı hı.
Dördü de oynadım. En çok dördü sevdim tabii.
4 harika bir şey ya.
Ama 5 çok güzel olmuş.
Evet, harika bir dünyası çok güzel.
5'in sadece şeyini sevmiyordum. Sağdan direksiyonu. İngiltere'de geçiyor.
Aa, evet.
O biraz can alıcıydı. Artık şey yani ülkemizdeki gibi sol şeritten sürmeye çalışıyorsun. <laughs> Arabalara çarpıyorsun.
Böyle dünyanın çoğunluğu bizde sağ şeritte olan azınlıktalar yani.
Evet.
<laughs> Ona rağmen ya bilir misin Cem?
<laughs> Bu sefer neyi?
Bu muhabbet Sleeping Dogs'ta da vardı. Sleeping Dogs'ta oynayanlar bilir. Onda da arabalar bizim ülkemize göre ters şeritten gitmiyor. İnsanlar aklı iyi karışırdı.
Evet, evet.
Peki.
Ya şey bu sefer Meksika'da geçiyor. Sağdan direksiyon, şey soldan direksiyon. Onu görünce zaten sevindim. <laughs> Oley dedim. Yeni arabalar eklemişler, güncel modelleri eklemişler.
Evet, bayağı değişiklik var.
Fizikleri çok güzel oldu.
Campaign modları falan daha çok şey olmuş.
Aynen.
Onları eklemişler ve geliştirmişler.
Motor sesleri falan artık iyileşmeye başlamış. Çünkü rezaletti Forza Horizon 4'te motor sesleri.
Rezalet.
Bu 5'te geliştirmişler yani.
Hı hı.
5'te mesela Forza Horizon 5'te beklentilerin neler? 4'ten farklı olacağını düşündüğün şeyler neler?
Ya motor sesleri tabii kargay derler <laughs> bunlara şey arabacılara.
Hı hı.
Motor sesi en çok cezbeden şeydir bir yarış oyununda.
Bir yarış oyununda olmazsa olmaz.
Arabanın ivmelenmesi, hızlanması gerçekçi olmalıdır. Virajları dönmesi gerçekçi olmalıdır. Bunların daha çok gelişeceğini düşünüyorum Forza Horizon 5'te.
Yani sonuçta bir yarış oyunu yani.
Ya benim
Aynen.
Horizon 5'ten beklentim hani 4'ü hep bilirsiniz yani. Sonradan eklentilerle 4 çok daha güzel bir hale geldi. İşte etkinlikleridir, işte içindeki mevsim akışı ben 4'ü en çok beğendiğim şey.
Evet evet. Çok güzel o.
Hani bunu lütfen korusunlar. Yani sürekli destek versinler oyuna. Hani 4'ün desteği kesilecek, bunu hepimiz biliyoruz. Yani hepimiz tahmin ediyoruz. 4'ün desteği hızlıca kesilir. Hani çünkü 5 çıktığı zaman 5'te Game Pass'te var. Hani çok yaygın olacak 5.
En fazla bir yıl tutarlar.
Hani yani
4 zaten zirveye ulaşmış bir oyun ya. O fotoğraf modları ne öyle gerçek hayattaki gibi ya. Muazzam bir oyun. Abi oyun cidden çok gerçekçi.
Evet.
ya bir de Motorsport var biliyorsunuz Forza'nın. Hani Motorsport altında eziliyor Horizon her seferinde. Çünkü hani Motorsport çok çok gerçekçi ve insanlara zevk vermiyor.
O ayrı bir seviye zaten aynen. Şeyde konsoldu sanırım değil mi o?
Hayır şöyle, Horizon ilk çıktığı zaman sadece konsol oyunuydu. Şu an PC artık.
Horizon'ları değil. Şey, motosportları dedim ben.
Ha, Motorsport'ta hep vardı PC'de. Horizon bir ara konsol özeldi. Sonra ortak çıkmaya başladı.
Tanesi sadece şeydi ya.
Motorsport şey.
Gran Turismo'ydu galiba karıştırdım.
Ha,
Sadece konsola özeldi.
o Gran Turismo şeyinki, Sony'nin kendi özel oyunu.
Hmm.
Evet Ömer, şimdi aynı soruyu sana sorayım.
Şimdi ben Stalker 2'den çok konuştuk.
E3'te
O yüzden onu geçiyorum. Hani zaten daha demin onunla konuştuk.
evet.
Benimki A Plague Tale şey Requiem, o kelimesini nasıl telaffuz ettim bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Onu da
Requiem galiba. İngilizce hocamız var burada Cem.
Requiem.
Nasıl telaffuz ediliyor Cem Bey?
Ben bile zor telaffuz ediyorum.
Hayır ya, A Plague Tale 2 yapsınlar ya. Neyi de kasıyorlar ya. Tamam ilki de Innocent yazıyor da şimdi ilk oyunu oynadıysanız bilirsiniz. İlk oyun 2019'da çıktı. Game Pass'te var. Yani Game Pass'te sanki reklamını yapıyor gibi falan da neyse.
Hı hı.
<laughs>
Olsun olsun. Game Pass iyidir.
İyidir.
Belki sponsor olurlar falan.
Ucuzdur, hoştur, iyidir.
<laughs>
Şey ya, Innocent'ın ilk oyunun sıkıntısı şuydu. Combat birazcık sıkıntı azdı. Hani mesela hani o çağda silah, kılıç kullanılabilir ama karakterimiz hani acemi biri, hani dövüşmeyen biri olduğu için ben hak veriyorum ama ben bu oyunda şahsen hani kılıç, daha çok özel güç kullanımı, bulmacaların bir tık daha derinleşmesini beklerim. Yani Cem'in ve Ömer'in dediği gibi bu oyun hikayesi güzel olan bir oyun. Duyguları güzel hissettiren ve güzel hikaye işleyen bir oyun. Ama aynen ama hani ve değişik oynanış mekanikleri olan bir oyundu.
Hikaye ağırlıklı bir oyunda yani.
Ama hani bu oynanış mekaniklerini artık cilalayıp üstüne birkaç tane ana mekanik atmazlarsa hani Innocent'daki kadar hoş karşılanmazlar. Çünkü artık yanlarında Microsoft desteği var.
Tekrar ederler yani.
Yani bir de yanlarında artık Microsoft desteği var. Hani artık kimsenin beklemediği bir oyun değil.
Evet evet.
Hani herkesin hani benim listemde bu oyun buradaysa hani bir umut vaat ediyorlar ve hani bunu kullanmaları lazım.
Kesinlikle.
Böyle.
Ama şimdi yayınlanan trailer'da çok fazla bir şey de göstermediler ya.
Ben heyecanlanmamın sebebi şu ya. 2022'de çıkacağına göre ben hani yakında ID Xbox da vardı yanılmıyorsam ki hatta biliyorsunuzdur E3'ten sonra Xbox bir yayın daha yaptı. Hani şey gösterdiler. Hellblade 2 orada gösterildi.
Ya,
Hani oynanış Hellblade 2 Senua bir şeydi.
hı hı.
Yani adını unuttum. O da isimden gittiği için ona değişik bir sacrifice'li başka bir şeydi. O da karışıktı.
Aynen.
Mesela Hellblade gibi bir savaş mekaniği beklerim artık. Çünkü hani daha diğer oyun çünkü yapabileceği hani elinden gelenin en iyisini yapıyordu ve hani o mekaniklerle o kadar gidiyordu oyun ki sonlara doğru birazcık da hani sondaki boss hani son spoiler veriyorum, sondaki boss savaşlarının hariç tutarak söylüyorum. Hani oyun güzel gidiyordu. Hani ilk sona doğru birazcık sıkıyordu. Sonra sonunda biraz daha toparlayıp bitiyordu zaten.
Yani bu A Plague Tale Requiem'de sanırım ok silahımız olacak.
Vallahi okuyordur.
Yay mu kullanacağız sadece?
Ya yok aynen. Yani o şey resimlerinde o gözüküyor.
Sadece şu diyeceğim.
Trailer'da da kızgın kızgın bakıyor.
Sapan tarzı bir şey kullanıyor.
<laughs> Yok yok şey
<laughs>
Bir tık bir tık
arbalet.
Ha.
ha, arbalet ha güzel o zaman. O zaman güzel.
Ama işte ya bir kılıç koyabilirler ya.
Değil mi ya?
Karakterimiz eğitim.
Belki tankı vardır.
Ya çünkü bir de şey eksi var. Yani Game Pass'te her yerde şey eksi var.
Balta bile olsa işimizi görürdü be.
Değil mi?
Yani şey, third person kılıç aksiyon oyunu eksik birazcık ya açık yani.
Evet gerçekten çok eksik ya. Ya ben ondan neyden ümitliyim biliyor musun abi?
Witcher
Yüzüklerin Efendisi'nin yeni dizisi çıkacak ya. Belki
Evet.
olabilir.
ona özgü bir oyun yaparlar. İşte o zaman olur diye düşünüyorum.
Kim yapacağına göre değişir. İnşallah güzel.
Yaparlar ama uzun sürer gibi <laughs> biraz.
Daha dizisi çıkmadı ki.
Ama mesela Witcher, yani
<laughs> O da
<laughs> 5 yıl
bir de
var şimdi.
sonra belki.
Amazon yapmaya çalışırsa Amazon bu işlerde birazcık hani oyun sektörünün Amazon birazcık fail şu an. Yani.
Oyun sektöründe bayağı fail ama belki ona EA el atabilir.
Başka firmaya belki.
Çünkü EA yapıyor şeyleri.
Atmasın. Allah rızası atmasın ya.
Yüzüklerin Efendisi'nin oyunlarını onlar yapıyor genelde.
Allah rızası için atmasın EA el ama ya. Bir el atarsa EA zaten görüyoruz EA'nin çıkart. EA'in son dönemde alttaki bağımsız firmalar çıkarttığı tek güzel oyun belki de A Way Out.
Veya harbiden muazzamdı.
Ve Titanfall
O da zaten
Güzel oyun.
ay, tamam işte A Way Out bağımsızlarına ait.
yapımcısından dolayı öyle ya.
Pardon yanlış söyledim. Star Wars vardı ya Jedi Fallen Order. Mesela o da fena oyun değildi. O da mesela kılıçlı aksiyon falan o da hoş.
Evet.
Witcher dışındaki Witcher'ı dışarı alırsak hani Witcher tarzı hiçbir oyunumuz yok. Hani böyle kılıç aksiyonuna doyamıyoruz hani.
Evet.
Yani ben kılıç aksiyonu açıp Dishonored oynuyorsam, Dishonored şöyle baş başa gelmez hani bıçakla, hani bu konuda bir sıkıntı vardır. Hani birazcık kılıç aksiyonu isterim şahsen. Hani o yüzden benim şeyim de A Plague Tale Requiem var.
Düşünsene şey çıkıyor. Battlefield Osmanlı çıkıyor kanka. Kılıçla falan savaşıyorsun. <laughs> Çok iyi olmaz mı yani?
Ya da kötü olabilir de
<laughs> Battlefield Ottoman falan yapacaklar böyle.
Şey gibi değil mi? Far Cry Tribal gibi.
<laughs> Aynen aynen. Abi tutar.
Fark.
Yemin ediyorum tutar. Koy şeye multiplayer'ına.
İsim Battlefield ya. 1 milyon çoktan satıldı zaten.
Tabii canım 64x 64'te koy abi map'e. Bak ne abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani
10 numara er meydanı olur ha. Bak sana ciddi söylüyorum.
For For Honor tutmadı ama.
Hı?
Şey değil mi?
Ha, For Honor bambaşka bir şey ya.
Game of Thrones Piçlerin Savaşı gibi oldu.
<laughs> Abi çok iyi olur ya. Game of Thrones'un bak oyunları da oyunu da güzel de Telltale Games yapıyor onu da. O da güzel hikaye bakımından.
Telltale battı zaten ya.
Oynamadıysanız oynayın. Ne?
Ama Telltales battı ya.
Battı zaten aynen.
Ya çok batan firma oldu ya. Irrational Games falan filan da battı yani. Bilmiyorum yani. Batan firmalara bir de Ubisoft eklense de bir rahatlasak aralarında şöyle. Yazdırsa şöyle.
<laughs> Ubisoft, Bugisoft, Bugisoft.
Bir Assassin's Creed daha kaldıramam ya. Bir Assassin's Creed daha kaldıramam RPG adı altında. Assassin's Creed'i saymadım bu arada şeyden hani. Witcher tarzı çünkü Assassin's Creed'in hiçbirinin vuruş hissiyatı güzel değil. Hepsi iğrenç. Havayı kesiyorsun sürekli.
Ya Valhalla'ya mı diyorsun?
Valhalla, Origins, Odyssey, Syndicate. Syndicate hadi o yumruk dövüş. Hadi onu pas geç. Üçü de dahil. Assassin's Creed serisinin bence tam son gerçek oyunu Unity'dir. Hani kötü de olsa hani Unity'de son gerçek Assassin's Creed oyunudur. Hani Assassin's Creed olarak. Diğerlerinin tamamen marka değerini kullanmak.
Kesinlikle ya.
Hani Syndicate vur babam vur.
Kesinlikle öyle.
Adamı bir dövüyorsun ya sokak serserisi zaten Jacob denen adam. Hani sokak serserisi. Eve'yi alıyorsun o da hani animasyonlar çok kısıtlı. Unity'ye bakıyorsun. Hani Unity 2014'te konsolun çıkışıyla birlikte çıktı hani. İnsan çok önyargılı ama hani Unity'ye bakıyorsunuz. Ben de yeni bitirdim Unity'yi yeniden. Her yerde animasyon sunuyor. Her işe özel animasyon yapıyor. Arno çok ciddi assassinate yaparak 5-6 farklı şekilde adam öldürüyor. Çok animasyon çeşitliliği var.
Hmm.
Sonra Syndicate'le Odyssey'e geçiyorsun. Adam öldüremiyor Assassinate'de. Niye? XP'in yetmezmiş. Ya kardeşim sen suikastçısın. Gırtlağına bıçak dayıyorsun. Adam ölmüyor ya. Değmiş vuramamışım.